La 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 bum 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 bum.
Tuch Expo'ya gelmeden evvel biraz tereddüt ettim aslında. Fakat gelmiş olmaktan aslında çok memnun kaldım. İyi ki gelmişim diyorum şu an çünkü görünüşe bakılırsa bize oldukça fazla geri dönüş olacak. Bir sürü insanla tanıştık. Çok iyi insanlarla tanıştık. Sırf insanlar, beğeniler ve bizi takdir eden insanlar bile yeterliyken yeni müşterilerle, yeni öğrencilerle tanıştık aslında. Bundan dolayı memnunuz, mutluyuz. Teşekkür ediyorum kendilerine çünkü bizi bu insanlarla tanıştırdılar, böyle bir ortama bizi bir şekilde yerleştirdiler neticede. Bu güzel standı hazırladılar. Beklediğimden daha hazırlıklı çıktılar, mutluyum yani.
Digga-da-da-da-da-da.